Bir başka operasyon Mersin'de P K K K C K K C K terör örgütüne yönelik yürütülen soruşturma çerçevesinde hakkında gözaltı kararı verilen Büyükşehir Belediyesi çalışanı on şüphelinin yakalanmasına yönelik olarak bir operasyon düzenlendi. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Şu- Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri P K K K C K terör örgütünün eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik bir çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda iki bin on dokuz yılında Türkiye'de gerçekleştirilen yerel seçimlerden sonra Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde işe giren ve halen aktif olarak çalıştıkları belirlenen on kişinin terör örgütünü övücü, özendirici, sahiplenici ve yüceltici şekilde propaganda yaptıkları saptandı. Bunun üzerine özel harekat polislerinin de desteğiyle belirlenen adreslere Şafak adı verilen operasyon düzenlendi. yüz seksen polis katıldı. Özel harekat polisleri operasyon yapılan bölgelerdeki sokak giriş ve çıkışlarında uzun namlulu silahlarla önlem aldılar. Şüpheliler arasında örgüt adına kırsal alanda faaliyet yürütürken etkisiz hale getirilen örgüt mensuplarının birinci derecede yakınlarının da bulunduğu belirlendi.